Osman Bey, 1258 tarihinde Söğüt'te dünyaya geldi. Babası Ertuğrul Gazi ve annesi Halime Hatun'dur. Daha 24 yaşındayken babasının yerine geçti. Osman Gazi, önce Kastamonu'daki Çobanoğullarına, sonra da Kütahya'daki Germiyanoğullarına bağlıydı. Onlar da Selçuklu Sultanına bağlıydı. İlk evliliği, 1280 civarında, Sultan Orhan'ın annesi ve Selçuklu vezirlerinden Ömer Abdülaziz Bey'in kızı olan Malhun Hatun iledir. 1289 yılına doğru Şeyh Edebali'nin kızı Rabia Bala Hatun ile evlenince, nüfuzu ve kudreti arttı. Bu hanımından da Şehzade Alaaddin dünyaya geldi. 1281 yılında babasının yerine aşiret beyi olan Osman Bey, bir görüşe göre, Selçuklu Sultanı II. Gıyaseddin Mesud'un 1284'te Söğüt ve çevresinin kendisine tahsis edildiğine dair olan fermanı ve yanında hediye ettiği Aksancak, Tuğ ve Mehterhan ile Uç Beyi oldu. 1288 veya 1291 tarihinde Karacahisar'ı fethetmesi ve Dursun Fakih'e kendi adına hutbe okutması, Osman Bey'in yarı istiklalini kazandığını gösterdi. Osman Gazi'nin Bizans sınır şehirlerini birer birer fethetmesi üzerine telaşa düşen Bizanslılar, onu ortadan kaldırmak için, bir düğün vesilesiyle baskın hazırlar. Baskına baskınla cevap veren Osman Bey, 1299 yılında Yarhisar ve Bilecik'i fethetti ve beylik merkezini Bilecik'e nakletti ve fitneye sebep olan Yarhisar Tekfur'un kızı Nilüfer'i oğlu Orhan ile evlendirdi. Bu tarih, daha önce açıklanan sebeplerle Osmanlı Devleti'nin kuruluş yılı kabul edildi. 27 Ocak 1300'de Selçuklu Sultanı 3. Alaaddin Keykubad'ın saltanat alameti olan Tabıl, Alem ve Tuğ Osman Bey'e bir ferman ile göndermesi ile artık Osman Bey müstakil bir uç beyi oldu. 1301 yılında Bursa'ya yakın bir yerde Yenişehir'i kurdu ve saltanat merkezini buraya nakletti. Bu arada bütün bu fetihlerde kendisine yardım edenleri de unutmadı ve kardeşi Gündüz Bey'e Eskişehir'i, oğlu Orhan Bey'e Sultanönü'nü, Hasan Alp'a Yarhisar'ı, Şeyh Edebalı'ya Bilecik'i ve Turgut Alp İnegöl'ü verdi ve Edebalı'nın torunu Alaaddin'i yanında götürdü. 1308 yılında İlhanlı hükümdarı Ahmet Gazan tarafından Selçuklu Devleti'ne son verilince Osmanlı Devleti tamamen müstakil hale geldi. 1313'te Harmankaya Tekfuru Köse Mihal Bey'in Müslüman olmasıyla Mekice, Akhisar ve Gölpazarı Osmanlı'nın eline geçti. 1320 yılından itibaren çevrede fazla görünmeyen Osman Bey, 1324 yılında beyliği oğlu Orhan Bey'e devretti. 1324 yılı Şubat ayında Bursa'nın fethini görmeden 67 yaşında vefat eden Osman Bey, vasiyeti üzerine, geçici olarak gömülü bulunduğu Söğüt'ten alınarak 2,5 yıl sonra 1326 yılında Bursa'daki Gümüş Kümbe'de defin oldu. Babasından 4800 kilometrekare olarak aldığı toprakları, 16.000 kilometrekareye çıkaran Osman Bey'in Orhan ve Alaaddin dışındaki çocukları şunlardır: Fatma Hatun, Savcı Bey, Melik Bey, Hamid Bey, Pazarlı Bey ve Çoban Bey.
Bugünkü mülki taksimata göre, Osman Bey zamanında Osmanoğulları'nın ülkesi, Bilecik, Eskişehir Merkez, Sakarya'ya bağlı Geyve, Akyazı ve Hendek, Kütahya Domaniç ve Bursa ilinin Mudanya, Yenişehir ve İnegöl ilçelerini kapsıyordu.